Yo bra biz her seferinde çıkıyorsan çıkamıyorsun sadece.
Bura geldi ya, önümde birisi.
Biliyorum biliyorum bra ama biz söyle salak saçma oynar mı ya? Bunlar kim köpektir? Mahmut sen beni daha tanımamışsın, ayıptır sana bra. Sedat gitme.
Bomba.
El bombası çek. Bayağı yedi ya. Bayağı yedi. Elde bir şey yok.
Sedat'ı ben aldım da gel.
Karşım sıkıntı yok. Can sağ ol.
Oo. Soldan da sıkan var.
Tam biraz sağdakini al.
Var.
Duydum.
İle bak. Senin ben ananı sikeyim.
Nerede?
Bura seni izliyor şu an.
Nerede?
Sen burada burada önümde önümde. Önümde. Ya dur hala sıkı ya. Ama sol sana sıkabilir ha, dikkatli ol. Çok iyi.
Bura bir işaret at ben.
Bura burada.
Aldın mı? Tamam.
Burası ya. He he. on dört mermi kaldı. Alanda sıçtık.
Gel gel, burada loot var. Şurada loot var.
He geldim geldim.
Üf.
Oha ya.
Bura bir iki kişi önümde. Çok güzel.
Bura biri baygın.
Fark ettim. Aldım o baygını.
Pencereden sıkayım. Ah.
Nerede?
Bura biri önümde ha şu an. Evin altında.
Aldım.
Bura biri altında, haberin olsun. İçeri girdi ya. Tangeli. Arkanda. Çok iyi.
Bırak koştum.
Çok iyi.
Koştum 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 koştum.
Aa, aa.
Ay!
İyi. <laughs>
Bura bu ne yapıyor? Psikolojim bozulmuş ha, yemin ediyorum.
Oo, bunlar işmiş.
Hmm.
Bunlar niye birbirine sıktı salaklar?
Bu kadar. Ne yaptın?
Çabuk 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 çabuk.
Kosmin.
Bir çatıda şu an.
Tam bu bottur.
Çatıda adam var.
Adamlar burada. Ee, Mahmut burada.
beş elli altıyı alacağım. Nerede bura?
Baba drop'a mı gitmiş? Nedir o?
Çok iyi.
Düşürmüşüm zaten.
Nerede bura? İşaret atabilirsiniz.
Şuranın arkasında.
Öldü öldü. Hadi bir daha göster.
Bir daha çıkar kapanıyor da.
<laughs>
Uuu, uy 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 uy.
Can yok, can yok, can yok. Bira üste çıktı biri.
Çık çık o kimdir ya? <laughs> Takıldım ona. Bittiler mi?
Bira karşıda.
Allah'ım sonunda karısı tavayla vurak o salağı.
Yedi ya. Hes. Hes. Ha, gel babam. Ne oldu oğlum? Uçak sahibi sen diye bize erkeklik ödüm koptu da. Manyaksın oğlum siz. Oğlum siz ne ayaksınız ya? Siz belki alır. Ben de hemen arkandayım. Gördüm. Gördüm oğlum, gördüm gördüm. Manyak gördüm. Yok. Bir kişi sanki yere düşmüş. Var mı öyle geldi? Kıpraşma oğlum, kıpraşma. Kıpraşma canım benim. Kıpraşma, seni de alacağım. Bak. Durmak yok, durmak yok. Az sabret babam. Oho.
Acaba. Bura burada bura üstteydi.
Buydu.
Ha oydu galiba. Geldi bura. Biri daha var.
Mahmut dibe gir. Arkaya git, arkaya git, sağa git, sağa git.
Bak.
Sen sağa git, ben şey yapayım. Çabuk Mahmut. Tamam dur. Kule mule de bir.
Kişiydi ya bu arkada.
He he, ikisini de aldım, ikisini de aldım. Raks ettirdim onlara.
İyi.
Bak bir tanesini gördüm, seni cover'ı.
Nereye gideyim? Nereye gideyim adam sıkıyor. Aynı bir tanesine sıktın. O direkt düşürdüğün miydi yoksa?
Mor, mor, mor elbiseli şimdi düşürdüm.
Hangarın içinde. Önümdeki hangarda.
Basayım.
Uzaklaştı biraz. Gördüm. Önümde adam ya ama. Aya şimdi altı x'i alacak. Sen silah bulamadın mı? Canımın içi.
Buraya koy.
Eşi geldi.
Oy. Bura dibi önünde hemen. Önünde canı yok.
Biliyorum bura.
U M P yapıştırmış ama bol bol hem de.
Oha, sen nerede indirdin beni?
Bırak. O da değil de nerede işte. Tamam gördüm.
Bura önündeler şu an.
Gördüm.
İki kişi önünde. Bir tane daha, iki tane daha var.
Bırak kurşunum yok. Heh var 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 tamam. İkisini almışım.
Diğeri burada.
Tamam.
Evde.
Görmüşüm. Mahmut biri şurada.
Enemies ahead!
İçeri girdi.
Bir dakika bura.
Tamam o da düştü.
Çabuk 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 çabuk. Geliyorum bura.
Uy, bir bakalım ben ne buldum. Bir bakalım ben ne buldum.
Çek.
Yok M dört.
İyi. Direkt önü basak bura ben. Uuu, bunlar pusu şimdi.
Burada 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 burada. Sakin ol, sakin ol.
Çok iyi.
Sakin ol canım benim.
Sen bize iyisiz ya.
De biri dibimde. Aslan P U B G boy.
Çok iyi.
Ee, M dört var.
Evlerin oradan adam gelip bana sıkıştırdı.
Enemies ahead!
M dört var orada.
Tamam.
Ödümüzü kopardın bot kardeş ya. Ödümüzü kopardın ya. Uzatılmış yok değil. Ne oğlum? Bura birini düşürdüm şurada.
Enemies ahead!
Tamam bura. Of. Oğlum niye ben niye niye?
Ay. Tamam.
Uuu, bura konteynerin üstüne çıkmışlar. Bin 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 bin.
Bura tekne var, tekne var. Dur tekneyi almam lazım.
İyi, ben çok korktum.
üç x atabilirim.
Lazer var, attım bura.
Bura bir dakika.
Çok güzel korktum burada. Allah mazlumu korudu valla.
Yok bırak ben korudum.
Sarı olmasa ölmüştüm.
Allah'ım o adamı tavayla öldürün ya o piçi.
Ben korudum bırak. Yetişir mi Mahmut? Baba baba oturdu ya kucaklarına girdi.
Oy.
Vallahi iyiydi. Oy bu kötü oldu. yirmi bir mermim var. Aptal. Düşürmüşüm kardeş şimdi. Haksızlık olmasın. Bir ses var. Sakin ol. Ne değil iki tane değil valla. Disco. Lütfen. Direkt bana geldi. Dikkat ettiyse siz de. Bak. <laughs> Ses bekleyin. Az sabredin. Vallahi geleyim. Kurban olun birbirinizi öldürmeyin ya. Diğeri nerede? Bura birini aldım. Alma. Kilimi çalma oğlum.
Kilimi niye çalıyorsun ya? Beni Burası sen arkaya ayak ol, ön bende. Bir tane kilimi çaldı, valla zoruma gitti. Bir tane camper.
İşte ya.
Bura biri solumda biri.
Bura bunlar kaç kişidir ya?
Baba baba bak. <laughs> Hadi bebeğim.
Çok yavaş atlıyor adam. Hakikaten.
Bura üç kişi çatıda düşürdüm.
Silah bulsak kat.
Kastı benim oyun. Dondu böyle.
Çık gir o zaman, ne yapayım? Çık gir. Allah'ın oğlu ya valla benim kit. üç kilimi de çaldı. Şeyde çatıda üç kişi düşürdüm.
Adam sen olduğun binada ha bura.
Üst katta.
He aynen sağ tarafta. Burada.
Enemies ahead!
Tamam. Ne oğlum hayırdır?
Bura. Aa bomba çektiler.
Hı. Bırak dibimde hemen. Tamam onu alırım her türlü zaten. Burada değil ki. Bura bastım.
Bura mükemmel.
Bastım.
Bura sağda sağda sağında adam.
Bunu da aldım.
Çok iyi. Göster bana, göster bana.
Bura büyük ihtimal öldüler. Büyük ihtimal. Oy! Oy!
Aa başka yerden sıkıyor bana.
<laughs>
Diğeri de diğer taraftan indi arkadaş.
Bura dikkatli ol. Aha.
Değil mi? Dikkat ettiysen. Bura bomba
Şeyde bura burada.
Enemies ahead!
En üstte değil.
burada değilsen
Şu an üstümde. Bura şu an üstümüzde.
bura iki kişiler, iki kişiler.
Aa mermi bitti. Dedim bu.
He, belki senin de ayak sesindir ha, bilmiyorum.
Ne?
Burada burada burada.
Duran dedi ya.
Mahmut bir, bir ayak sesi daha var. Oğlum onlar. Bura bomba geldi size, bomba geldi. Mahmut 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 Sedat.
Olan var mı?
Bitiyor.
Bırak tek sen ha şu an. Buradan da raşlayan var.
Oo.
Tamam. Aa indirin robotu.
Biraz en sağ, en soldan bir tanesi var.
Tamamdır tamam.
En solda bir tanesi attı ya. Hele şükür.
O önümüzdeler. Güzel bir yere cover almamız lazım.
Bastım ha.
Evde olabilirler. Ben vuracağım.